Serimizin üçüncü videosundan herkese merhabalar. Bir önceki videomuzda European Youth Portal sitesi hakkında konuşmuştuk. Bu siteye kaydolup gerekli işlemlerimizi yapmıştık. Aslında normalde adım sırasında e, C V ve motivasyon mektubunun olması lazım. Fakat istedim ki sıcağı sıcağına bu siteye giriş yapmışız, gerekli bilgilerimizi doldurmuşuz. Hemen bir proje araştırmasını yap- nasıl yapılır? E, ardından bir başvuru denemesi ve bunun yanı sıra proje başvurusu için dikkat edilmesi gereken şeyler neler? Bunun hakkında sizlere birkaç bilgi vermek istedim. Proje araştırırken her şeyden önce açıklama kısmı yeterli mi? Bütün her şey e, açık bir şekilde yazılmış, yazılmış mı? Buna dikkat etmek lazım. Para, para, para. İstediğiniz yere gidin. Gönüllülük dahi yapıyor olsanız tabii ki de para bu dünyada kaçınılmaz bir gerçek. Ee, bunun için de bizim cep ve gıda harçlığımız var. Fakat burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Sizin gerçekten ne istediğiniz ve sizin ne kadar gönüllülük yaparken paraya ihtiyacınız var. Bu çok önemli. Ee, araştırırken şunlara bakabilirsiniz. Mesela cep ve gıda harçlığında cep harçlığınızı her türlü alıyorsunuz. Onu bir kere cebe indireceğiz. Bununla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Gıda harçlığını gerçekten sizin elinize veriyorlar mı? Bunu öğrenmeniz önemli. Çünkü diğer gönüllülerden öğrendiğim bazı şeylerden bir tanesi de bu. Gıda harçlığı için size kaldığınız yerde dilediğiniz kadar yiyebilirsiniz, içebilirsiniz. Canınız ne çekerse isterseniz satın alın. Fişini bize göstermek suretiyle size bunun ücretini iade edebiliriz diyorlar. Şimdi bu yemek yapmak istemeyenler ya da sevmeyenler, biraz bununla uğraşmak istemeyenler için iyi bir şey olabilir ama şunu bilmekte fayda var. Cep harçlığı aslında size verilen paranın en az tarafı, en az miktarı. Gıda harçlığı size daha çok para getirecek olan şey. Eğer siz gönüllülük süresi boyunca bir şeyler yapmak istiyorsanız, bulunduğunuz şehri gezmek istiyorsanız ya da başka ülkeleri ziyaret etmek istiyorsanız, biraz daha dilediğinizce gönüllülük hayatınızda bir şeyler yapmak istiyorsanız her ikisini de yanınızda bulundurmanız sizin için önemli. Bir sonraki dikkat edeceğiniz nokta ulaşım parası. Ulaşım parası sizin bulunduğunuz ülkeden gönüllülük yapacağınız ülkeye olan transferinizi sağlayan bir meblağdır. Bu meblağı sorabilirsiniz. Siz başta mı vereceksiniz, onlar size sonra mı ödeyecek ya da onlar sizin için önceden biletinizi alacak mı? Şimdi burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Bu sadece sizin gönüllülük yapacağınız ülkeye gelişinizi mi karşılıyor yoksa dönerken de sizin ulaşımınızı sağlayacaklar mı? Bunu öğrenebilirsiniz. Belki bunun için ayrılan sadece belirli bir meblağ vardır ve bu meblağı size şöyle de diyebilirler. Sizin buraya geliş ücretiniz bütün meblağı doldurdu. O yüzden dönüşünüzü size verilen cep ve gıda harçlığından ya da elinizde bulunan meblağdan yapmanız gerekiyor da diyebilirler. Böyle bir durumla karşılaşmamak için bunu önceden öğrenmekte fayda var. Bir diğer nokta da sizin gönüllülük yapacağınız şehirde ulaşımınız nasıl sağlanacak? Mesela kendimden örnek vereyim. Benim Fürstenwalde'de bir bisikletim var ve ben bisikletle Şehirdeki bütün ihtiyaçlarımı gideriyorum. Aynı zamanda işime de bisikletle gidiyorum. Yaklaşık beş dakikada bisikletle gidiyorum. beş dakikada evime geri dönebiliyorum. Size herhangi bir şey tahsis edecekler mi? Ya da bir ulaşım aracına binmeniz gerekiyorsa bunun ücretini sağlayacaklar mı? Diğer gönüllü arkadaşlarım, yine kendi şehrimden örnek vereyim. Diğer gönüllü arkadaşlarım benim gibi kısa mesafede olmadıkları için otobüsle ya da tramvayla, trenle vesaire gidip geliyorlar. Bunun için de bizim kurumumuz gönüllülere bir ulaşım kartı sağlıyor. Bu ulaşım kartı sayesinde de hiçbir ekstra ücret ödemeden işlerine rahat bir şekilde gidip geliyorlar. Cep ve gıda harçlıklarını bunun için harcamamış oluyorlar. Bir de şöyle bir artısı var. Fürstenwalde Berlin'e çok yakın bir şehir. Yaklaşık kırk kırk beş dakikada Berlin'e gidip gelebiliyorsunuz. Aylık biletin yanına bir de Freizeit Ticket denilen bir bilet var. Onu aldıklarında Berlin'e gidip aynı zamanda Berlin'deki bütün ulaşım araçlarını binebiliyorlar. Ne yazık ki benim böyle bir şansım yok. Aylık biletimi de benim almam lazım. Freizeit Ticket'ı benim almam lazım. Ama işe gitmek için evden en son çıkan benim. İşten de eve en erken dönen benim. O yüzden benim için bu konuda hiçbir sıkıntı yok. Ben çok memnunum. Bir diğer araştırmanız gereken nokta şu olabilir. Muhtemelen siz gönüllülük yapmanız gereken yere gittiğinizde sizin belli bir süre sonra bir dil kursunuz olacak. Ve bu dil kursu için belli bir meblağ ödenecek mi, ödenmeyecek mi bunu öğrenebilirsiniz. Hiçbir şekilde bir ücret ödemeyeceksiniz denilebilir. Her ihtimale karşı bir kitap ücreti ödeyecek miyim, ödemeyecek miyim? Ya da giriş, kayıt için ekstra bir ücreti var mı yok mu? Bunu sorabilirsiniz. Çünkü mesela benim başıma gelen bir şeyi ben sizinle paylaşayım. Dil kursu tamamen ücretsizdi ama kayıt olduk. Derslere başlamadan önce kitapların ücretli olduğunu öğrendik. otuz euro gitti. Yapacak bir şey yok. Ama böyle bir durumla karşılaştık. Her ihtimale karşı bunu sorabilirsiniz. Gönüllülük yapacağınız yer sizin için uygun mu? Bunu öğrenebilirsiniz. Eğer ki çok gezmek, farklı şeyler yapmak istiyorsanız, şehrin de sizin için eğlenceli, deli dolu olmasını istiyorsanız buna göre bir bölge olup olmadığını Google'dan araştırabilirsiniz. Eğer ki sakinlik olabilir, işte gençler olsa da olur, olmasa da olur, huşu istiyorum diyorsanız o zaman çok fazla bir probleminiz yok demektir. Çünkü huşuyu istediğiniz yerde bulabilirsiniz. Tabii o da çok şehir merkezi değilse. Yani Google'a açıp bakın, şehrin sizin için uygun mu değil mi? Kabul etmeden önce muhakkak araştırın. Sizden istenen özel şartlar var mı? Buna da bakabilirsiniz. Mesela serinin ilk videosunda yabancı dil şartının olmadığını söylemiştim. Ama bazı projelerde bu şart isteniyor. Genelde şöyle bir şeyle karşılaşılabilir. Proje başvurusunda bulundunuz. Daha sonra size geri dönüş yaptılar. C V ve motivasyon mektubunuzu gönderdiler. Akabinde size projeyle ilgili daha ayrıntılı bir metin gönderebilirler. Bu metne de bakıp sizin için uygun olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Ama genelde, genelde yine de yüzde doksan oranında ilk proje tanıtımında özel bir istek varsa bunu zaten sunuyorlar. Çalışacağınız süreyle ilgili bir bilgi var mı yok mu buna da bakın. Eğer yoksa muhakkak bu konu hakkında da bilgi edinin. Genelde hafta sonları gönüllüler için zaten serbest bir zaman. Aynı zamanda her ay Hafta sonu dışında iki günde tatil yapma hakkınız var. Bunu her ay iki gün iki gün olarak da kullanabilirsiniz. Toplayıp da da kullanabilirsiniz. Tabii ki bu tatil zamanlarınızı gönüllü olduğunuz yerle konuşup her iki tarafında mutlu olacağı bir zamanları seçmek gerekiyor. Çalışacağınız zaman dilimi gündüz mü, öğlen mi ya da akşama doğru mu bitiyor? Genelde öğleden sonra bütün gönüllülerin çalışma süresi dolmuş oluyor ama bunu yine de öğrenebilirsiniz eğer bununla ilgili ilk proje metninde bir bilgi yer almadıysa. Son olarak bu artık işin en uç noktası ama ev sahibi kuruluş. Yani siz oraya gittiğinizde bir nevi size bakacak olan kuruluş. E V S alanında deneyimli mi, deneyimsiz mi bunu da araştırabilirsiniz. Yine buraya gelip diğer gönüllülerle tanıştığımda elde ettiğim bilgilere dayanarak bunu size söylüyorum. Cep ve gıda harçlıklarını zamanında alamayanlar da var. Ya da önceden bir ücret ödüyorlar. O ücreti ödedikten sonra paralarını geri almakta zorlananlar var. Ya da bir şeylere ihtiyaçları olduklarında iletişime geçecek kişileri kolay bir şekilde bulamıyorlar. Mesela bu iletişim kısmı ilk proje başvurusu esnasında size ne zaman geri dönüş sağlanıyor? Hani bir iki gün belki olabilecek bir şey ama örnek veriyorum bir hafta iki hafta süre boyunca size hiçbir şekilde geri dönüş sağlanmıyorsa o zaman bu bir problem demektir. Dikkatli olmakta fayda var. Aynı zamanda şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Başvuru yaptığınızda size nerede gönüllü olacağınızı söylüyor. Oranın internet sitesine bakabilirsiniz. Facebook'tan faydalanabilirsiniz ve şu anda hali hazırda orada gönüllü olan insanlarla iletişime geçebilirsiniz. Ya da daha da çerçeveyi genişletip sizin ev sahibi kuruluşunuzun kaç tane projesi var buna bakabilirsiniz. Size uygun olsa da olmasa da onların diğer gönüllüleriyle iletişime geçip hakkında bilgi alabilirsiniz. Tabi burada direkt nasıllar, iyiler mi diye sormaktansa daha tatlı tatlı, her şey yolunda mı, nasılsınız, keyfiniz yerinde mi diye sorup ince ince bilgileri almakta fayda var. Hazır güneşi yakalamışken dedim ki şu montu çıkartayım. Hep montlu olacak çünkü bu videolar. Ama güneş gitti, haliyle mont geri geldi. Genel olarak her şeyi söyledim. Yine kafanıza takılan bir şeyler olursa lütfen yorum kısmına yazın. İsterseniz yine hiç hız kesmeden bilgisayarın başına geçelim ve sıcağı sıcağına projeleri araştıralım. Bizim için neler uygun, neler uygun değil bunlara bakalım. Hatta birkaç farklı profile bürünelim ve buna göre birkaç tane proje bakalım. Şehirlere bakalım. Uygunlar mı, değiller mi? Ondan sonra kararımızı verelim. Geçtik bilgisayarımızın başına. Burası bizim ana sayfamızdı. Placement bölümüne geldiğimizde buradan projelere başvurabiliyoruz. Bu bölüm proje ülkesini gösteriyor. Bu bölümde proje konusunu seçebiliyoruz. Burada on tane başlık var. Bu on başlık zaten bizim profil bilgilerimizi doldururken hangi projelere ilgi duyarsınız bölümde doldurduğumuz başlıklarla aynı. Oradan da anlamlarına bakabilirsiniz. Burası da projenin başlama ve bitiş tarihini gösteriyor. Ben bir yıl olarak ayarlıyorum çünkü bir iki aylık farklılıklarla projeleri kaçırmamak adına böyle bir şey yapmak istedim. Şimdi şu anda altmış tane uygun proje bize bulduğunu gösteriyor. Ben buradan bir konu seçtiğimde muhtemelen bu değişiklik gösterecektir. Evet, kırk beşe düştü.
Bu şekilde de projeleri daha fazla arttırabilirsiniz ya da azaltabilirsiniz. Hemen karşımıza çıkan ilk yere inceleyelim. İlk bölümde projenin tanımı yapılır. İkinci bölümde konaklamadan, cep ve gıda harçlığından ve aynı zamanda ulaşım gibi bilgiler verilir. En son bölümde de Volunteer Profile diyor. Yani gönüllü profilin ne olduğundan bahsetmiş. Burada eğer ki sizden bir özel istekleri varsa genelde bu bölümde sunarlar. Bu başlıklar bazı projelerde daha fazla karşınıza çıkabilir ama genel anlamda verilen ana hatlarıyla başlıklar budur. Placement Deadline'da bizim son başvuru tarihimizdir. Bu projeye başvurmak için son tarih burada yer almaktadır. Şimdi burada bir link vermiş fakat normalde bunun böyle olmaması lazım. Yine de arada karşımıza link de verilebiliyor. Önemli olan bize detaylı bilgi verilmiş mi verilmemiş mi? Bu başlıkta yaşanacak yerden bahsetmiş. Burada cep ve gıda harçlığından bahsetmiş. Burada dil kursundan bahsetmiş. Burada çalışma saatlerinden ve tatillerden bahsetmiş. Yani genel hatlarıyla baktığımızda gayet güzel açıklayıcı gibi görünüyor. Burada on sekiz otuz yaş aralığından bahsetmiş ama zaten gönüllü olmak için on sekiz otuz yaş arasında olmak gerekiyor. Yani işte kalacağınız yerden bahsetmiş. Ardından beş euro cep harçlığından bahsetmiş ki bu doğru. Yani bu organizasyonun belirlediği standart günlük beş euro cep harçlığıdır. Aylığa vurduğunuzda yüz elli euro yapıyor. Daha önce de demiştim, gıda harçlığı bize daha fazla paraya getirecek olan bölümdür. Bunları topladığınızda burada da kaça denk geliyor? yüz elli, üç yüz elli, üç yüz yetmiş beş demiş. Yani ortalama gönüllülerin üç aşağı beş yukarı aldığı para bu. İnanın bu para yetiyor. Az yetmez diye düşünmeyin. Ben de buna yakın bir para alıyorum ve bu parayla geziyorum. Yurt dışında dolaşıyorum. Burada şundan bahsetmiş. Bu aklınızda bulunsun. E, gönüllülük yapacağınız yerde eğer sizin için bir yemek verilecekse gıda harçlığınızdan bu meblağ düşülecektir demiş. Böyle bir durumda karşılaşabilirsiniz. Dediğiniz, dediğim gibi hani eğer ki seçildiniz, size geri bildirim yaptılar. Kafanızda ne gibi sorular var? Bunların hepsini cevaplayın. Bu da gayet açıklayıcı bir bölüm olmuş. Gördüğünüz üzere genelde açıklamaların hepsi İngilizce olacaktır. Eğer ki İngilizceniz buna yeterli değilse, yani çok belki mükemmel olmayacak ama Google Translate'ten e, çevirebilirsiniz. Ben de daha projelere başvururken bunları anlayacak bir dilim yoktu ve Google Translate'ten bir şekilde çözdüm. Arkadaşlarım da sağ olsunlar yardımcı, yardımcı olmuşlardı. E şimdi de buradayım. Şimdi size şunu söyleyeceğim. Bir bölüm daha var bizim araştırmaları yapabileceğimiz. Aslında arasında hiçbir fark yok ama tesadüf karşınıza çıkarsa bu ne demeyin. Buradan da gönüllülük fırsatları diyor. Gördüğünüz gibi arayüz değişti.
Buradan yine tercihlerimizi yapacağız. Proje ülkesi. Burada iki farklı seçenek diyor. Tüm projeler demiş. Bir de European Solidarity Corps Projects demiş. Ben bunu seçeceğim. Öbür bölümde daha fazla proje karşımıza çıkacak ama bunların hepsi bizim için uygun değil mi onu bilmiyorum. O yüzden riske atmak istemedim. Yine Education and Training diyorum. Buradan başlama ve bitiş tarihlerini de vereceğim. Ve size bir şey göstermek istiyorum. Bu önemli. Bunu da başvururken dikkat edin diyeceğim. Evet. Tarihlerimi belirledim. altmış dokuz tane proje karşıma çıktı. Ancak bunların hepsi bizim için geçerli olmayabilir. Your country diyor. Kendi ülkene girmeyi unutma. kırk beşe düştü. Yani bu altmış dokuz projeden sadece kırk beş tanesi Türk gönüllüleri de kabul ediyor. Buradan yine burası herhalde bizim girdiğimiz bölümde. Evet, yine zaten ana sayfamıza karşımıza çıkardı. Projeye baktınız, kendinize uyuyor. Konuma baktınız. Meşhur bir yerde gönüllülük yapmak istiyorsunuz. Ünlü bir şehirde gönüllülük yapmak istiyorsunuz. Belki burası sizin için uygun olabilir. Küçük bir yere baktınız, sizin için uygun, orası da olabilir. Yani projenize bakın. Proje sizin için uygunsa direkt apply deyin ve projeye başvurunuzu gerçekleştirin ve size gelecek olumlu cevabı bekleyin. Projeye başvururken çok fazla seçici olmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü her projeden size olumlu geri dönüş gelmeyecektir. Keşke öyle olsa ama hayatın gerçekleri bu durum böyle olmayacak. Siz olabildiğince daha geniş çerçeveden bunlara bakın. Projelere başvurunuzu sunun. Daha sonra size geri dönüş yapıldığında siz içlerinden tercih yaparsınız. Umarım böyle bir şansınız olur. Pek çok projeye başvurur ve pek çok projeden de size olumlu geri bildirim gelir. Proje araştırmaları konusunda da anlatacaklarım bu kadar. Bir önceki videoda içimde kalmıştı. Size bulunduğum bölgeden tekrar hoşça kalın diye seslenememiştim. Bu sefer unutmadım. Görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Çalışmalarımızı yaptık. Gerekli kötü oldu. Cep ve gıda harçlığı. Bu orada yazsın istiyorum, tamam mı? Projeleri araştırırken e, açıklama metni i'yi istemiyorum. Olmadığına dikkat etmek çok önemli. Mesela, mesela demeyeceğim orada. Ve bunun yanı sıra e, kameradan şeylerimiz var. Hello! Ne dediler? Avrupa'nın çok ücra bir bölgesinde olabilirsiniz. Ve dolayısıyla üşüdüm be. Videomun en başında söylemiştim. Video serisinin en başında bir video seri... Niye böyle? Kurumunuz E V S alanında deneyimli mi, deneyimsiz mi? Yine takıldığınız bir şey olursa ve sıcağı sıcağına bazı proje... Bu bence çok güzel oldu bitiriş.